Evet, herkese tekrar merhabalar. Baştan söyleyeyim, bugün üzerimde Mercedes F1 tişörtü var diye lütfen beni Mercedes fanı olarak bellemeyin. Zira bir önceki videoyu izleyen arkadaşlar bilir, üzerimde Ferrari tişörtü vardı. Muhtemelen yarın Red Bull giyeceğim. Aslında bugün de kırmızı giymem gerekiyordu ama işe yarayacağından emin olmamakla beraber belki Mercedes'in de oyuna katılması için buradan böyle pozitif bir şeyler yollarım diye düşündüm. Yanılıyor muyum? Neyse, konumuza dönelim. Melbourne'de bugün epey olay yaşandı. Önce Latifi, ardından yine bir yeşil araç ve bu sefer Stroll ve son anlarda Alonso kaza yaptılar ve sıralama turlarını iki kırmızı bayrakla kapattık. Aslında sabah daha erken saatlere gidersek 3. antrenman turları daha olaylı geçti. Bu hafta sonu Baba Stroll'ü kızdırmaya kararlı olan Aston Martin pilotları 3. antrenman turlarında duble yaptılar ama tersten. Duble bariyerlerde sonlandı. Aynı şekilde Mercedes pilotları da pist dışına çıktılar. Hatta Hamilton biraz bariyerlerin tozunu aldı ama çok büyük bir hasar oluşmadı. Tüm bu olayların sonunda Norris kendisini listenin başında buldu ve seans kırmızı bayraklar altında tamamlandı. Şimdi gelelim olaylı sıralama turlarına. 2019'dan sonra ilk kez Formula 1'e ev sahipliği yapan Melbourne'de şu ana kadar izlemiş olduğumuz Red Bull Ferrari savaşı aynı şekilde devam ediyor. Leclerc, Alpine pilotu Fernando Alonso'nun motor sorunu yaşayarak bariyerlere çarpmasının ardından erken veda ettiği sıralamaların son seansında son anda attığı 1.17.868'lik turuyla bu sene ikinci kez pole pozisyonunu kazanmış oldu. Seansın son bölümünde Red Bull'dan Max Verstappen 1.18.154'lük derecesiyle ilk sıraya yükselmişti ancak Verstappen zirvede uzun süre kalamadı. Biliyorsunuz Max bu hafta yaptığı açıklamada araçta kendisini çok rahat hissedemediğini söylemişti. Buna rağmen şampiyon yine de hızlı diyebiliriz. Evet, günün sonunda Leclerc daha iyi bir tur atarak Verstappen'i geride bırakmış oldu. Bu Leclerc'in kariyerindeki 11. Ferrari'nin ise 232. pole pozisyonu oldu. Leclerc'in arkasında Red Bull pilotları Verstappen ve Perez yer aldılar. Kırmızı bayrak öncesindeki ilk turlarda çok iyi iki sektör zamanıyla gelen Verstappen son sektörde yaklaşık 0.4 saniye kaybedince 3. sırada kalmıştı. Kırmızı bayrak sonrasında tek bir hızlı tur atan son şampiyon ilk sıraya yükselse de Leclerc'in turunun ardından ikincilikle yetinmek durumunda kaldı. Suudi Arabistan'da pole pozisyonunu kazanan Perez burada da güçlü bir görüntü çizdi ancak seansın sonunda Leclerc'in 0.372 saniye gerisinde 3. olmaktan kurtulamadı. Sezonun ilk iki yarışına göre çok daha iyi bir hafta sonu geçiren McLaren'da Lando Norris geçtiğimiz senelerdekine benzer bir performans sergiledi bugün. Norris sürpriz bir şekilde 4. olarak harika bir sonuç elde etti. Takım arkadaşı Ricciardo ise 0.2 saniye daha yavaş kaldı ve 7. olabildi. Dalgalanma ve performans sorunları devam eden Mercedes pilotları için sıkıntılar bitmek bilmiyor. Gerçekten hem Hamilton hem de Russell'ın yaptığı açıklamalar takımın acı çektiğini net bir şekilde gösteriyor. Bugün her iki sürücü de genel manada zorlandılar. Ancak yine de seansın sonunda 5. ve 6. olmayı başardılar. Ancak farkın 1 saniye olduğunu unutmayalım. Tişört pek işe yaramamış gibi gözüküyor. Hafta sonunun oldukça güçlü takımlarından birisi olan Alpine için sıralamaların son seansı pek istedikleri gibi sonuçlanmadı. Pistte kalan son Mohikanlardan biri olan Alonso hafta sonu boyunca oldukça güçlü gözüktü. Hatta sıralamaların son bölümünde çok iyi bir turla geliyordu. Ancak Alonso motorunun kapanmasının ardından kontrolü kaybetti Ve bariyerlere vurarak seansı noktaladı. Takım arkadaşı Esteban Ocon sıralamaları 8. sırada tamamlarken Alonso derece kaydedemediği için 10. oldu. Ne dersiniz? El plan bu sene pek henüz beklendiği gibi işlemiyor sanki. Gelelim kırmızılara. Ferrari için karışık bir sıralama turu oldu. Leclerc pole pozisyonunu kazanırken takımın İspanyol matadoru Carlos Sainz ancak 9. sırada yer aldı. Sainz'ın ilk turu güçlüydü fakat Alonso'nun kazası sonucu çıkan kırmızı bayraklardan en çok etkilenen isim oldu. Sainz'ın moralinin nasıl bozulduğunu tam hızlı turunu başlarken düzlükte sol tarafta kırmızı bayrakları gördüğünde telsizden hissettik. İspanyol sürücü son turunda da hata yapınca 9.luktan öteye gidemedi. AlphaTauri bugünkü sıralamalarda son seansa geçmeyi başaramadı. Pierre Gasly sadece 0.090 saniye farkla son bölüme kalmayı kaçırırken onu Alfa Romeo'dan Valtteri Bottas takip etti. Bottas için önemli bir seri sona ermiş oldu. 2016 Abu Dhabi GP'den bu yana yani 103 yarıştır tüm sıralamalarda son seansa geçmeyi başaran Finli bugünkü sıralamalarda 12. sırada kaldı ve bu seri sona ermiş oldu. Bottas'ın takım arkadaşı Zhou Guanyu 14. olurken Alfa Romeo pilotlarının arasında AlphaTauri'den Yuki Tsunoda yer aldı. Sezonun ilk iki yarışında oldukça güçlü performans sergileyen Haas, dün de bahsetmiştik biliyorsunuz, Avustralya'da gerilerde kaldı. Mick Schumacher ilk seansı geçmeyi başarsa da ikinci seansta en yavaş isimdi ve 15. sırada sıralamaları tamamladı. Williams pilotu Albon 16. sırada kalıp ilk seansta elenmesinin ardından takımdan gelen direktifle motorunu durdurdu ve pite dönemedi. Haas ile F1'e döndükten sonra iki güçlü yarış çıkaran Kevin Magnussen 17. olarak ilk seansta elendi. Sıralamaların ilk seansı son bölümde yaşanan tuhaf kaza nedeniyle bitime 2 dakika 1 saniye kala kırmızı bayraklarla durduruldu. Williams pilotu Nicolas Latifi ve Aston Martin pilotu Lance Stroll hızlı turda olmadıkları bir anda tuhaf bir kaza yaşadılar. Latifi kaza öncesinde Stroll'ün hızlı turda olduğunu düşünüp kenara çekilerek yol verirken Stroll'ün kendisini geçmesinin ardından hızla gitmediğini düşünmüş olsa gerek yeniden geçmeye çalıştı ve olan oldu. Bu garip kaza hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Bu kaza Aston Martin'de Sebastian Vettel'in işine yaradı. Aston Martin'in ekibi 3. antrenman seansındaki kazalar nedeniyle araçları sıralamalara yetiştirmek için büyük çaba verdiler. Stroll'ün aracı daha erken hazırlandı ancak son kaza Stroll'ün zaman turu atmaması neden oldu. Vettel'in aracı yetişmeyecek gibi duruyordu ancak Stroll'ün kazası sonrası çıkan fırsat ve kırmızı bayrak mekanikerlerin aracı yetiştirmesini sağladı. Vettel'in tek zaman turu kendisini sadece takım arkadaşı ve Latifi'nin önüne atmış oldu. Şimdi gelin hızlıca Avustralya GP gridine bir göz atalım. Evet, Avustralya'da ilk çizgide Charles Leclerc hemen yanında Max Verstappen'le birlikte start alacak. Hemen arkalarında Sergio Perez ve günün sürpriz ismi Lando Norris var. 5. ve 6. sırada Mercedes ikilisi Hamilton ve Russell start alacaklar. Hemen arkalarında diğer McLaren pilotu Ricciardo ve Esteban Ocon var. 9 ve 10. sıralarda Carlos Sainz ve Fernando Alonso bulunuyor. Arkalarında AlphaTauri'den Pierre Gasly ve Valtteri Bottas start alacak. Yuki Tsunoda Zhou Guanyu'nun önünde 13. sırada start alıyor. 15 ve 16. sırada iki Haas pilotu Schumacher ve Magnussen var. Sebastian Vettel yarın yarışa 17. sırada başlayacak. Yanında Nicolas Latifi var. En geride ise Alexander Albon'da Lance Stroll'ü görüyoruz.
Evet, yarın için tahminlerinizi alalım. Geçen seneye göre biraz daha sakinleşen Verstappen Albert Park'ta pençelerini çıkartacak mı? Leclerc arkasındaki iki boğayı zapt etmek için çok uğraşacak mı? Yenilenen pistte cumartesi yaşanan kazalar yarışta da karşımıza çıkacak mı? Evet, çok soru var. İyisi mi biz yarın Serhan Acar'ın 5 kırmızı ışık sözlerini bekleyelim. Sezonun 3. yarışı olan Avustralya GP pazar sabahı Türkiye saatiyle 8'de başlayacak. Yarışı S Sport 2'den, S Sport Plus'dan canlı izleyebilirsiniz. Evet, bugünlük bu kadar. Yarış sonunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.